Bugün arkadaşlar endüktif sensör devresini yapacağız. Hangi devreye yapacağız? Şu devreye yapacağız arkadaşlar. Endüktif sensörü devreye bağlayacağız. Sensör algılayıcıdır arkadaşlar. Ee, önüne gelen cismi algılar ve çıkış verir. Endüktif, kapasitif ve optik olmak üzere üç çeşittir. Biz bugün endüktif sensör devresini yapacağız. Endüktif sensör yalnız metal cisimleri algılayan bir sensördür. Ee, şimdi e, şu şekilde baktığımız zaman sensör çıkışına bir adet röle bağlayacağız. Rölenin açık kontağına da bir adet iki yüz yirmi voltluk bir lamba bağlayacağız arkadaşlar. Başka şey de bağlayabilir. Rölemiz beş bacağı var. İkisi bobin ucu, açık ve kapalı ucu. Biz açık ucunu kullanacağız. Şu şekilde bakarsak rölemizi board'umuza taktık. Sensörümüz burada hazır arkadaşlar. Ee, on iki voltluk güç kaynağımız hazır ve iki yüz yirmi voltluk bir adet lambamız da hazır. Şimdi arkadaşlar devre bağlantısına geçersek sensörümüzün siyah ucu çıkış ucu, kahverengi artı, mavi eksi arkadaşlar. Mavi ucumuzu alıyoruz. Eksimize takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde taktık. Kahverengi ucumuzu alıyoruz. Kahverengi ucumuzu e, artı ucumuza ve takıyoruz arkadaşlar. Güç kaynağımızı zaten artı ve eksi ucu olarak takmıştık. Şimdi e, siyah ucumuzu alıyoruz arkadaşlar. Sensörümüzün siyah ucunu alıyoruz. Siyah ucu e, devreye baktığımız zaman nereye gidiyor arkadaşlar? Siyah ucu rölenin ucuna gidiyor. E, rölenin şu şekilde e, bobin ucuna gidiyoruz. Bobin ucuna taktık. Rölenin bobin ucunu diğer çıkış arkadaşlar bakın nereye gidiyor? Eksiye gidiyor. Biz de onu şu şekilde e, eksiye takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde taktık. Şu an e, sensör bağlantımız bitti. Şimdi lamba bağlantısına geçiyoruz arkadaşlar. iki yüz yirmi voltun bir ucu lambamıza girdi. Lambamızın çıkışı nereye gidiyor arkadaşlar? E, rölemizin açık ucuna gidiyor. Gitti. E, lambamızın faz ucu ise arkadaşlar şu şekilde e, rölemizin ortak ucuna gidiyor. Yani enerji geldiğinde röle çektiği anda lambamız yanacak. Şu an arkadaşlar bağlantımızı bitirdik ve sensörümüze çeşitli cisimleri dokunduracağız. Göreceğiz ki metal haricinde e, herhangi bir şekilde çalışmayacak arkadaşlar sensörümüz. Şimdi şu şekilde öncelikle e, elimi yaklaştırıyoruz. Tabii bu sensörlerin mes- yaklaşım mesafeleri var arkadaşlar. Buna göre alıp montaj ediyoruz. Bakın elim geliyor ve bakın herhangi bir sensörde hareket yok. Çünkü metal. Şimdi e, kağıt Yaklaştıracağız arkadaşlar. Bakın yaklaştırıyorum şu an. Dokunuyorum. Herhangi bir sensörde hareket yok. Plastik bir malzeme deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde bakın plastik malzemeyi getiriyorum. Dokunuyorum. Herhangi bir hareket yok. Yani metal haricinde hiçbir şeyi algılamıyor endüktif sensör. Şimdi arkadaşlar metal bir şey, anahtarlarımızı dokunduralım arkadaşlar. Bakalım sensörde bir hareket olacak mı? Şimdi yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bakın mesafesine yaklaştırdığım zaman biz bunları satın alırken mesafeyi de söyleyerek satın alıyoruz. Bakın şu an yaklaştırıyorum. Yaklaştırıyorum. Bakın şu an sensörümüz ne yaptı? Metali algıladı. Rölenin sesini de duyuyorsunuz herhalde. Bakın. Sensörümüz algıladı ve lambamız yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece metalleri algılayan bir sensördür bu arkadaşlar. Şu an metal geldiği anda sensörümüz algıladı. Rölemiz enerjilendi ve lambamız yandı. Devremizin çalışma şekli bu şekilde arkadaşlar.